Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte şöyle bir soğuk kahve yapacağız. Bunun için gerekli malzemelerimiz ilk olarak istediğiniz kahveyi kullanabilirsiniz. Granüllü kahve olsun, Nescafe'ler olsun farklı. Ben şöyle bir şey yapıyorum arkadaşlar. Soğuk kahve yapacağım zaman şok markete ait olan şöyle soğuk kahvelerden alıyorum. Bunlarla yapıyorum. Şimdi size de yapımını göstereceğim. Süt kullanacağız ve biraz tatlandırıcı olsun diye toz şeker de ekleyeceğim ben tatlı olmasını istediğim için. İlk olarak arkadaşlar şöyle yapalım. Ben diğerinde biraz hazırlık yapmıştım. Hemen şu kullandığım diğer için göstereceğim size buzlu halini. Bunlar 70 kuruşa şok marketten istediğiniz şekilde arkadaşlar alabilirsiniz. Bunun üstünde de yapımı yapılıyor. İsterseniz size direkt hani bunu kullanarak kahveyi üzerine süt ekleyip veya soğuk su ekleyip kahve olarak içebilirsiniz. Ama ben böyle değil de farklı bir şekilde yapıyorum. Bunu şöyle bir bardağımın içerisine dolduruyorum. Daha sonradan da suyu kaynatıyorum. Daha sonra bunları buz haline getireceğim. Üzerine suyu döküyorum. Bir bardak ölçüsü bu normalde arkadaşlar. Şöyle bardağın üzerine doldurduktan sonra güzelce karıştırıyorum. İsterseniz de bu aşamada da toz şeker kullanabilirsiniz ama ben normalde yapım aşamasında yapıyorum toz şekerini. Bu arkadaşlar daha sonra hafif soğuduktan sonra buz kaplarına veya istediğiniz şekilde silikon kaplarının içerisine ekleyip buz haline getiriyoruz. Daha sonradan üzerine süt ekliyoruz. Şimdi daha önceden ben yapmıştım hazırlık video için. Şöyle bunu soğuduktan sonra arkadaşlar böyle silikon kapların içerisine alıp biraz şekilli olsun diye ben silikon kap kullandım. Ama siz isterseniz de buzluklar, buzdolabı için kullandığınız o küçük küpleri de kullanabilirsiniz. Bu böyle soğuduktan sonra onu alıp hemen böyle soğutacağım. Şimdi bardağımı hemen alayım. Çok pratik, hemen rahatlıkla yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi direkt şöyle paketten alıp da hemen yapabilirsiniz. Ama bu tarz yaptığınız mı daha güzel oluyor. Şöyle silikon kabından ben hemen çıkartıyorum. Ben bunları kullanıyorum çünkü bayağı güzel, şöyle bardağın içerisine ekledim mi bayağı şekilli oluyor. Bundan iki tane kullanacağım. Şöyle içerisine ekliyorum.
Toz şekerimi de ekliyorum. Çünkü ben dediğim gibi tatlı seviyorum. Tatsız olunca sevmiyorum. 3 kaşık da toz şekerimi ekledikten sonra soğuk olan sütümü alıyorum. Bu da yine aynı Şok'a ait olan. Ben BİM'in Şok'un sütlerinden memnunum arkadaşlar. 4,95 TL'ydi. Yarım yağlı kullanıyorum. Soğuk sütümü de içerisine ilave ediyorum. Böylece soğuk buzlarda eridim, çok güzel soğuk bir kahvemiz oluyor. Hemen göstereceğim yakından da. İsterseniz ise pipette kullanabilirsiniz. Biraz içinde buzlarımız eridikten sonra çok güzel tatlı mı tatlı bir kahvemiz, soğuk kahvemiz oluyor. Çok pratik, rahatlıkla yapabilirsiniz. Şeker tozunu karıştırmayı unuttum. Hemen onu da karıştıralım. 5 dakikada yapabileceğiniz, daha önceden böyle buz küplerini yapın bırakın arkadaşlar. Sıcak havalarda çok güzel kurtarıcı hem de farklı bir sunum oluyor. Şöyle güzel servis ediyoruz. Diğerlerini nasıl yapıyorum? Bu buz küplerini arkadaşlar şöyle buzdolabı poşetime alıyorum. Bunun içerisine olan buzlarımı ekliyorum. Daha sonradan da rahatlıkla soğuk kahve yapınca rahatlıkla kullanabiliyorum. Silikon kapları alırken böyle şekilde aldınız mı daha iyi oluyor arkadaşlar. Sunum zamanında çok güzel görüntü veriyor. Bunun kareleri de bende var. Hani BİM'de indirim zamanı aldığım ürünlerden biriydi. Hemen buz küplerim erimesin diye ben bunu buzluğa atacağım. Şimdi bu kablarımın içerisine de arkadaşlar normal şöyle alıyorum hemen. Şöyle bir dondurma kaşığıyla doldurarak, biraz ben büyük kullanıyorum buzları, o yüzden 2 kaşık ekliyorum. Böyle çok güzel soğuk kahveler yapıp sunumunu yapabilirsiniz. Bütün kaplarımın içinde doldurduktan sonra hemen buzluğa atacağım. Donduktan sonra çok güzel kahvemiz oluyor. Diğer kahvemizin içerisindeki buzlarımız hafiften erimeye başladı. Şöyle bardağın üstünü göstereyim. Hani böyle neden şekilli kablar alın diyorum arkadaşlar. Bakın bardakta çok güzel buzumuz görünüyor. Bu tarz görüntüleri seviyorsanız da siz de şekilli silikon kabları alın derim. Bunların buzlukları da var. Küçük küpler halinde onları da alıp kullanabilirsiniz.
Şöyle son bir tane kaldı. Yani bir bardakta arkadaşlar 5 silikon kap ki doluyor. Hafif bunlar biraz tam soğuduktan sonra buzluğa atıyorum. Çünkü buzdolabında da sorun yaşanmasın diye. Böyle çekildikten sonra çok güzel soğuk kahvenizi yapmış oluyorsunuz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayınız.